Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3 tane aksanlı ritim çalacağız. Birincisi en kolay düzeyde, ikincisi biraz orta düzeyde, üçüncüsü ise gerçekten yani zor gibi. Aksanımız ise hi-hat'te. Lafı uzatmadan birinci ritmimize başlayalım. Evet, ikinci ritmimiz dediğim gibi orta düzeyde. Yine başlayalım ona da. Bu da ikinci ritmimizdi. Şimdi son olarak üçüncü ritmimize geçiyorum. Ve bu final ritmi zor olduğunu düşünüyorum. Başlıyorum. Evet, ritimlerimiz sona erdi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlara da beklediğiniz şarkılar ve ritimleri ya da teknik durumları atmayı unutmayın. Hoşçakalın.